Harem, yani Allah'ın mahremine giden, Resulullah'ın mahremine giden yoldur bu yol. İşte dedim ya, Abdülhamit Han bu tren garını Medine-i Münevvere Resulullah'a giden yolları açmasaydı Avrupa rahatsız olmayacak, Osmanlı yıkmaya belki kalkışmayacaktı. Ne zaman ki bunu yapmaya başladı ve Osmanlı için oyunlar başladı. İçeride hainler, dışarıda hainler. Zaten içeride olunca kapı kilit tutmaz malum. Hançerleyen hançerleyene, bürtüsler çok. Allah muhafaza eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, hilafet benden sonra 30 yıl sürecektir. Ondan sonra saltanat olacaktır. Ondan sonra ümmetin fesada girecektir. Ve anarşi baş gösterecek, kan dökülecektir. Ve çok insanlar ölecektir deyince sahabe soruyor, ya Resulallah, kafirlerle Müslümanlar arasındaki bir savaş sebebiyle mi? Hayır. Mümin mümin kanını dökecek. Mümin müminin ırzına geçecek deyince, ya Resulallah bu ne dehşetli bir haberdir. Onlar mecnun mu olmuşlar deyince, hayır. Onlar cehalet kurbanı olacaklar. Yani İslam'ın cahil olacaklar. Sonra Allah onlara yeniden bir fereç verecek. Sonra yeniden bir bozgunluk, sonra kıyamet kopacaktır. Şimdi bu hadis yarısına kadar yaşandı. Hatta yarısını biraz da geçti. Hilafet Allah Resulü'nün haber verdiği gibi tam 30 sene sürdü. Bakın kaynaklara. Hazreti Hasan Efendimizin şehadetiyle, şehit edilmesiyle 6 ay kısacık bir halifeliği var Hasan Efendimizin. Tam 30 yıl. Ondan sonra saltanat şekline geldi. Muaviye, Yezid derken. Sonra Osmanlı'ya geçmesi yine saltanat şekline devam etti. Sonra ne oldu? Hilafet gitti, ümmet fesada düştü. Paramparça oldu. Kan dökmeye başladı. Şimdi hadisin bu son ayağında olan anarşiyi görüyoruz şu anda. Katliamları görüyoruz. Toplu ölümleri görüyoruz. Bunlar belki biraz daha göreceğiz. Ama inşallah sona geldik. Biz görmesek inşallah çocuklarımız görür. İslam ümmetinin ağlayan yüzü gülecek. Resulullah haber verdiği için bu böyledir. Yani kahinler gibi tahmin, yorum filan değil. Resulullah haber verdiği için böyle olacaktır. O ne dediyse olmuştur. Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz sağ ve sol dizine oturdu. Resulullah onları sevdi, okşadı değil mi? Bir perde açtı. Ve Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimizin nasıl şehit olacaklarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem plazma TV'de seyreder gibi olayı izledi. Ve Allah Resulü gözyaşlarına hakim olamadı.
Hazreti Hasan'a güzel dedi. Hüseyin'e de güzelcik dedi. Hüseyin güzelcik demek, Hasan güzel demek. Mesela Ensardan bir sahabesi, Ashab-ı Suffe'den, onu da inşallah Mekke'de anlatacağız. Hubeyb bin Adi radıyallahu anh. Ona da mesela küçük sevgili diyor. Hubeyb oradan geliyor, küçük sevgili. Mesela Yasir var değil mi sahabe? İslam'ın ilk şehidi. Kolaylaştıran kimse demek. Ashabın ismi bile tebliğ yani. Fakat Allah Resulü haber verdiği gibi Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da şehit olması, Hazreti Hasan Efendimizin karısı tarafından öldürülmesi, şehit edilmesi, hakeza öyle. Mesela Fetih Suresinin son ayetlerine bakın. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i eceliyle öleceği, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali Efendimizin de şehit olacağını Allah ayetle haber verdi. Ya bunlar aynen gerçek vuku buluyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de gizli açık hiçbir şey kalmamış. Allah her şeyi orada apaçık anlatıyor. Fakat biz onu zannediyoruz ki, biz onu bakın bu da bir hatadır. Apaçık Kur'an gelmiş, anlaşılması kolay hikayesi var ya. İlmi olana kolaydır. Kur'an'ı yaşayana kolaydır. İlim yok. Bu konuda talim yok. Olur mu? Fizik, kimya, astroloji, tıp ilmi. Sen hiç tıp ilmini almayan bir adamın önüne ameliyata yatar mısın? Ama hocaya gelince yatıyorsunuz. <laughs> Hoca çağırıyor, anlatıyor, herkesi dinliyorsun. İlme bakacağız. Araştıracağız. Diyeceğiz ki kimi dinleyeceğiz? Kitapları dinleyeceğiz. Kitaplar bizi yanıltmaz. Çünkü ilimle alakalı o kadar çok hadis var ki. Bunları inşallah ümre boyunca hep anlatacağız, bahsedeceğiz. Yapacağımız şey şudur. Ağlamanın hükmü yok. Eyvah, Osmanlı gitti, direkler yıkıldı, buralar gitti, ecdat böyle yaptı falan filan. Üzülmeyeceğiz. Yapacağımız şey şu. Evet, İslam'ın sancağı düştüyse düştü. Ben Ebu Bekir olur kaldırırım onu. Ben Ömer olur kaldırırım onu. Osman olurum, Ali olurum, yolunda ölürüm. Ama niyetim o sancağı kaldırmak olur dersin. O sancağı kaldıramazsan da o ömürde yaşarsın. Allah'ın huzuruna giderken dersin ki Ya Rabbi ömrüm boyunca ben o sancağı kaldırmak için dilimle, fiilimle, hareketlerimle yaşayarak bunları anlattım, yaptım. Ama bu kadar. Hüküm senindir. Benim yapmam gereken mücadelemdir. Mağlup olmak, galip gelmek bunlar benim işim değil. Netice benim işim değil. O sana kalmış. Ama Ya Rabbi sana karşı duruşum budur. Bir duruş gösterelim. Üstadın güzel bir vecizesiyle sohbete bir Fatiha verelim. Ahirette sizleri kurtaracak, Bir eseriniz yoksa fani dünyada bıraktığınız eserlere kıymet vermeyiniz. Cenab-ı Allah bizleri ahirete istifade edeceğimiz, Allah'ın yanında gösterebileceğimiz, bizi kurtaracak güzel ameller bıraksın. Bunu derken amele güvenmek ucuptur. Amele güvenmek için demiyorum. Yani istikamette yaşamak, sırat-ı müstakimde yaşamak. Bunu kastediyorum. Allah ecdadımızdan ebeden razı olsun. Selçuklulardan, Osmanlılardan, 1000 yıldır İslamiyet'e sancaktarlık etmiş Necip milletimizden ve Allah Resulü'nden son Müslümana kadar İslamiyet'e hizmet edecek herkesten Allah ebeden razı olsun. Onların derecelerini yüceltsin. Onların makamlarını âli etsin. Ve onları ve bizleri ve bizlerin ailelerini ve ümmeti Muhammed'i bağışlasın. Onlar için de ahirete göçmüş ve kabir azabı çekenler varsa üzerlerindeki azabı kaldırsın. Ahiret azabı varsa cehennem gibi Allah buradaki hüccacın duası hürmetine onları kaldırsın. Kendi ölmüşlerimize de rahmet eylesin. Kendi evlatlarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, eşimizi, dostumuzu ve ümmeti Muhammed'i de Allah Teala sırat-ı müstakimde daim eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.